Her şeyi daha derinleştiren bir deneyim yaş. Belki 20'lerde birinci sıraya yazdığımız cinsel uyumu artık 60'lardan sonra başka şeylerle değiştirmemiz gerektiğini ve bunun da gayet normal ve sağlıklı olduğunu kabul etmemiz gerekir. Eğer yaşınızın ilerlemesiyle birlikte bedeninizdeki ve ihtiyaçlarınızdaki değişikliği okuyorsanız derin bir yerden anlamlandırıp tadını çıkartmanız gerekiyor. Sevgi dolu bir partnerlik ilişkiniz varsa her şey kolaylaşacaktır. Maceraya atılmak yerine var olan ilişkinizde tanıdığınız, güvendiğiniz partnerinizle değişen ihtiyaçlarınızı kabullendiğiniz bir hikayede yaşarsanız bu ileri yaş cinselliği aslında çok da büyük bir probleme dönüşmez. En temelde tavsiye ettiğim şey, biz bunu eskisi gibi yapamıyoruz, o zaman hiç yapmayalım tarafına geçmemeleri. Çünkü libido bizim için yaşam enerjisi demek. Cinsellikten tamamen kaçarsa var olan partneriyle de kendisiyle de ilişkisi bozulmaya başlar. Ne zaman, hangi yaşta, ne kadar yapabiliyorsanız. Yeter ki yakınlık kurun. Bugün sevgili Ecmel bize cinsellikte ileri yaşta bizi neler bekler, ileri yaş cinselliğinin memnuniyeti olur mu, ileri yaşta cinsellik olur mu? Bunlarla ilgili sizin de aklınızdan, kalbinizden geçen soruları bana aktaracak. Evet Ecmel, ilk sorunu alalım mı?
En başta aslında cinsellik yaşla birlikte nasıl değişir? Bu soruyu sormak isterim.
Her şey nasıl yaşla değişiyorsa cinsellik de değişir. Ben yaş almak kısmını biraz olgunlaşmak olarak değerlendiriyorum. Bence o yüzden her şeyi daha derinleştiren bir deneyim yaş. Artık ne istediğinizi daha çok bildiğiniz, en azından bilme şansınızın daha çok olduğu, çünkü tecrübenizin daha fazla olduğu. Burada kastettiğim şey cinsel tecrübe değil. Kendinizle geçirdiğiniz yılların sayısı arttıkça ömrünüzün içinde kendinizi daha çok tanıdığınız bir hikaye. Yani bir kişiyle 2 yıllık arkadaş olmak var, 22 yıllık arkadaş olmak var. Kaç yaşındaysanız kendinizle dostluğunuz o kadar uzun ya da o kadar kısa. Tabii yaşlı kavramı, ileri yaş kavramı da artık günümüzde çok değişti. O yüzden ben buralarda böyle yaşlarda biraz temkinli konuşmak istiyorum. Fakat kendinizi artık cinsel performans konusunda eskisi gibi hissetmediğiniz bir dönemden geçiyorsanız, bu çocuk sonrası bir dönem olabilir. Yaşlı değilsinizdir ama anne olduğunuz için öyle bir dönemden geçiyorsunuzdur. Bu biraz daha artık 50'lerden sonra ya da menopoz ve andropoz dönemine denk gelen dönemler olabilir. Bu dönemler kendinizi tanıdığınız haliyle kıyasladığınızda ben şu anki kendimi tanıyamıyorum dediğiniz dönemler olabilir. Cinsellikteki ihtiyaçlar değiştiği gibi duygulardaki ihtiyaçlar da değişir. Aslında bu ikisi birbiriyle paralel olarak değiştiği için de biraz cinsellik başka bir yerde anlamlandırılmalıdır, değerlendirilmelidir. Yaşlılığın insanı korkutan bir tarafı var. Çünkü hepimiz yaşam süresi içerisinde hayatta kalmakla ilgili çok temel bir refleksle yaşıyoruz. Ve sona doğru yaklaşmakla ilgili ibareler geldiğinde, işte kırışıklıklar, cinsel arzuda azalma, belki işte Erkekseniz erektil disfonksiyonda artış, belki kadınsanız artık regil olmadığınızı bilmek ve kabul etmek zorunda oluşunuz ya da etrafınızdaki insanların, çocuklarınızın büyüyor ve ilişkiler kuruyor olması, bir sürü ibareyle aslında artık işler eskisi gibi değil demeye başlarsınız. Bu eğer üzerinizde çok büyük bir stres yaratıyorsa cinselliğiniz bundan çok fazla etkilenir. Çünkü stres cinselliği en fazla etkileyen şey. Yetersiz hissetmek bir başka stres kaynağı. Ben artık yetemeyeceğim, partnerimi mutlu edemeyeceğim ya da partnerim yok ama zaten olsa da edemem, o yüzden zaten olmasın. Bir kere ilişkileri cinsellikten ayırmamız gereken yaşlar vardır. Yani 60'lardan sonra bir partnerlik ilişkisi kurulacaksa burada önceliğimiz artık cinsellik değildir. Belki 20'lerde birinci sıraya yazdığımız cinsel uyumu artık 60'lardan sonra başka şeylerle değiştirmemiz gerektiğini ve bunun da gayet normal ve sağlıklı olduğunu kabul etmemiz gerekir. O yüzden yaşla birlikte cinsel performans çok değişir. Ama bu değişimi şöyle okumamak gerekiyor. Her zaman azalan bir değişim de yoktur. Bazen sonlara yaklaştığını, artık bir şeylerin eskisi gibi olamayacağını fark eden ve bundan çok korkan kişi ajite olur ve bu ajitasyon onun daha çok seks yapmak istemesine sebep olur. O yüzden bu hani ileri yaşta fiziki görünüşünde çok net değişiklikler yapan ya da cinsel olarak çok daha aktif olmayı denemeye çalışan kişileri bu yüzden görürüz. Bu tavırlar, bu tutumlar, bu mücadeleyi aslında iyileştiren ya da sizin kazanmanızı, duygusal olarak stabil olmanızı sağlayan yollar değiller. O yüzden burada eğer yaşınızın ilerlemesiyle birlikte bedeninizdeki ve ihtiyaçlarınızdaki değişikliği okuyorsanız bu ihtiyaçları ve değişikliği derin bir yerden anlamlandırıp tadını çıkartmanız gerekiyor. Bizim en net gördüğümüz tabii ki fiziksel performansta bozulmalar. Yaşla birlikte merdiven çıkma hızınız da azalır. Cinsellik isteme sıklığınız da azalır ya da penetrasyon süresinde kalma süreniz de azalabilir. Bunlar aslında birbiriyle biyolojik olarak bağlantılı. Fakat kabulü neden zor? Yani ben merdiven çıkma hızımın azalmasını kabul ederken neden cinsel ihtiyaçlarımın azalmasını kabul etmekte zorlanıyorum? Özellikle erkeklerde bu toplumda erkek olmak, sağlıklı olmakla çok ilişkilendirilen bir yer var. Ve erkekler dünyasında çok fazla kendi aralarında konuştukları, sayıyla performansı çok ölçümledikleri ve bunu ergenlik döneminden beri yaptıkları bir hikaye var. Dolayısıyla burası toplumsal olarak kendi içlerinde birbirlerini travmatize ettikleri bir yer. Bunu kabul etmek o yüzden cinsellikte artık o hikayedeki o adam olmak anlamına geleceği için de çok zorlayıcı olabilir. Sevgi dolu bir partnerlik ilişkiniz varsa her şey kolaylaşacaktır. O yüzden burada maceraya atılmak yerine var olan ilişkinizde tanıdığınız, bildiğiniz, güvendiğiniz partnerinizle değişen ihtiyaçlarınızı kabullendiğiniz, konuşabildiğiniz bir hikayede yaşarsanız bu ileri yaş cinselliği aslında çok da büyük bir probleme dönüşmez diye düşünüyorum.
Problem olarak kabul ettiğimiz şeyi aslında böyle tekrar keşfedebilme ihtimalimiz var mı ileri yaşlarda?
Tam olarak aslında anlatmaya çalıştığım şey o keşif. Yepyeni bir şey var orada. O yüzden o eskiye özlem duymak ya da yeniye geçmek konusundaki direnç yerine bedeninizi, hayatı, Kadınları ya da erkekleri çok daha iyi tanıdığınız bir yerden çok daha gerçek bir keşif yapabilirsiniz. Artık sürelere, sınırlara, hatta penetrasyona hiç takılmadan hep cinselliği anlatırken penetrasyonu dışarıda tutmaya gayret ediyorum. Eğer böyle bir yerden bakarsak zaten senin de dediğin o keşfi de eğer gerçekleştirebilirlerse bedensel olarak daha düşük bir performansa sahip olmaları, biyolojik sınırlılıklarının hiçbir önemi kalmaz. Burada tabii ki partnerlerin yaşlarının birbiriyle uyumlu olması işleri kolaylaştıracaktır. Ama partnerlerin yaşları birbirleriyle uyumlu olmasa dahi duygu ortaklığında bir araya geliyorlarsa yine ortak bir yol, orta bir yol bulabilirler. Benim en temelde tavsiye ettiğim şey, biz bunu eskisi gibi yapamıyoruz, o zaman hiç yapmayalım tarafına geçmemeleri. Gerçekten bu. Çünkü libido bizim için yaşam enerjisi demek. Eğer bir takım şeylerden kaynaklı, orada kendini yetersiz hissetmekten kaçtığı için, partnerini memnun edemediğini gördüğü ve bu tabloyu tekrarlamaktan kaçtığı için cinsellikten tamamen kaçarsa var olan partneriyle de kendisiyle de ilişkisi bozulmaya başlar. O yüzden ne zaman, hangi yaşta ne kadar yapabiliyorsanız yeter ki yakınlık kurun. Belli bir yaşta sadece el ele tutuşmak, göz göze bakışmak isteyeceksiniz. Sevmek için cinselliğe her yaşta ihtiyacımız yok. Yapabiliyorsak taçlandırır, bedenleştirir, beden aracılığıyla o sevgiyi aktarmak işleri çok kolaylaştırır, çok neşelendirir, çok şehvetli hale getirir. Ama olamadığında da başka duygular hikayeye dahil olur. Eskileri konuştuğunuz, yakınlık kurduğunuz, birbirinize yakın olduğunuz, her daim beraber uyuduğunuz, hala tatile gitmekten çok keyif aldığınız, her halini bildiğiniz bir partneriniz de varsa hele ya da yeni biridir ama bu hikayenin size kadar olan kısmını dinlemek ve onu tanımakla ilgili bir yol vardır önünüzde. Bu da çok keyifli bir keşif olur. Ya da hiç partneriniz yoktur artık hayatınızda ve kendi bedeninize artık bir kadın ya da bir erkek olmadan, yani başka bir partner dahil olmadan bir tekrar bakmak, bir tekrar değerlendirmek isteyebilirsiniz. İleri yaş mastürbasyonu çok bambaşka bir keşif olabilir sizin için. İleri yaşta biriyle flörtleşmek çok bambaşka bir kapı açabilir size. Dolayısıyla duygularımız biz bu hayatta olduğumuz sürece bizde var. Duygusal ihtiyaçlarımız da dolayısıyla hiçbir zaman tükenmiyor. Her yaşta dönüşüyor ama hep orada. O yüzden kaç yaşında olursanız olun duygusal temaslara her zaman ihtiyacınız olacak. Biz de zaten cinsel başarıyı duygusal yakınlıkla olduğunda olabilecek bir şey olarak tanımlayıp penetrasyonu da dışında tutuyorsak aslında burada cinselliğin yaşla değişimi hikayenizi çok da etkilemeyebilir. Böyle bir yerden bakmayı başarabilirsiniz.
Peki hocam, bir partner bu anlamda bağ kurmak ve cinsellik yaşamak isterken Diğer partner olmaz canım kaç yaşındayız, bizim de kaç tane çocuğumuz var, biz unumuzu eledik, eleğimizi astık gibi bir düşüncedeyse o zaman bu ilişkilenmelerde neler yapılmalı?
Bu söylediğin tarz bir partnerlik ilişkisi sanırım uzun süredir birlikte olan bir çiftin hikayesi olabilir. İşte bu noktaya gelmelerinin sebebi o ilişkide cinselliğin zaten olması gerektiğini bildikleri dönemde o cinsellik neredeydi, nasıldı? Bunu söyleyen bir partner muhtemelen 20'lerinde 30'larında da benzer şekilde bir uyumsuzluk içindelerdi. Burada böyle cinselliği çok da gerekli görmeyen bir kadın sesi duyar gibi hissettim sen söylediğinde. Bizim topraklarımızda daha duyulması mümkün bir sese benziyor çünkü. Kadınların artık bir an önce yaşlanalım da şu iş artık hikayeden çıksın diye bekledikleri de bir taraf var. O yüzden ileri yaş cinselliğini konuştuğumuzda bu kişilerin erken dönem cinsellikleri nasıldı acaba? Yani ergenlikten alıp ilk partnerli döneme, gençlik yıllarının hepsine ayrı ayrı bakmak lazım. Bir partnerle uyumsuzluk söz konusuysa o ilişkinin dinamiklerine, o evliliğin dinamiklerine bakmak lazım. O yüzden tüm bunlarla uyumlu bir son bizi bekliyor. Ben o yüzden kiminle yaşlanmak istiyorsunuz sorusunun çok kıymetli olduğunu düşünüyorum ve mevcut partnerinizle yaşlanabileceğinize inanıyor musunuz'a da gerçekten içeriden bir cevap gelmesi gerektiğine inanıyorum. Çünkü yaşlar değişir, ihtiyaçlar değişir. Belki evet cinsellik sizin erken dönemde de çok istemediğiniz, mecbur hissedip yaptığınız bir şeydir. Ama ileri yaşlarda da hikayeden tamamen çıkmaz. Partneriniz 70 yaşında gelir ve sizi yanağınızdan öpmek ister. Siz yine yakınlıktan rahatsız olan ya da onun yakınlığından rahatsız olan biriyseniz yine onu ittirmek istersiniz. Halbuki biz ne istiyoruz? El ele, yanak yanağa, diz dize yaşlanabilmek istiyoruz, değil mi? İyi bir ilişkiyi hayal ederken böyle bir sahne var gözümüzün önünde. Bunun ipuçlarını da birlikteliğinizin ya da evlilikse evliliğinizin ilk yıllarında alabilirsiniz. Ben bu adamı sokakta bugün elini tutmak istemiyorsam, bugün cinsellik yaşamak istemiyorsam, 70 yaşına geldiğimde de mutfakta torunlarıma yemek hazırlarken yanağımdan gelip öpmesini istemeyeceğim. O zaman 70 yıl boyunca ya da ömrünüz ne kadarsa o süre boyunca böyle bir ilişkinin içinde kalmayı gözden geçirmeniz gerekiyor. Ben inanıyorum ki 70 yaşına geldiğinde ya da 80 yaşına geldiğinde yanağından o öpücük alındığında hala çok heyecanlanabileceğiniz insanlar yaşıyor bu dünyada. Öyle umutlu bir yerden bakmak lazım. O yüzden ne yapalım? Bizim de kaderimizde, kısmetimizde böyle bir yakınlık varmış. Ben de yani bu insanla çok cinsel olarak uyumlu hissetmiyorum ama hangi evlilikte cinsel uyum mükemmel ki diye düşünmemek gerekiyor. Özellikle evlilikle ilgili zaten beklentilerimiz hayal kırıklıklarımızın sebebi oluyor. Evlilik zaten böyle bir şeydir dediğimiz zaman onu daha iyi hale getirmek için de ya da oradan çıkmak için de bir mücadele içine girmiyoruz. Bence yakınlığın içinde gerçekten güvende hissetmiyorsanız azına razı olmayın derim. Bugün ileri yaş cinselliğini çok yumuşak bir yerden ele almaya çalıştık. Umarım sizin kendi ileri yaşlarınıza ya da bugün bizi ileri yaşlardan izleyen danışanlarımızın kendi hayatına Dokunabilmiştir. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Her daim sevdiğiniz insanlarla birlikte kalın inşallah.